Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir PUBG videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bu arada bugün yüzümü de gösterdim. Arkadaşlar fazla zaman geçirmeden başlayalım. Hazır ol Berkay. Evet arkadaşlar. Bugün arenaya girmek istedi canımız.
Easy,
Arkadaşlar bugün belki de klasik yeni gelen böcek güncellemesine de girebiliriz. Bir sonraki videoda. Bugün gönderebiliriz. Arkadaşlar videolar uzun olunca biraz uzun zamanda paylaşıldığı için bir önceki videomu paylaştığımda bir gün sürmüştü paylaşılması. İnternet de çok eski değil. Yani internet çekiyor çok iyi. Ama bilmiyorum ya.
Team match, let's go.
Ha, ben kaptan olacağım.
Mavi.
The blue team has scored for the first time!
GG başlamışım.
Aa öldüm.
Ölüm arkadaşlar. Benim
Anam ben yine öldüm anasını.
arkadaşlar bazenleri kötü oynuyor, bazenleri
Arkadaşlar bazenleri ben 18 leş yapmıştım bu oyunda.
ben klasikte 20 leş yapmıştım.
Aha gel buraya.
Cover me!
Şimdi bak, aa birini öldürdüm. Adamlar arkada
Acemi gibi oynayışıma bakın.
Enemy down!
Aha öldürdüm.
Kill! Dead!
ben şu an öldürüyorum. Gebermedim.
3 leşim var arkadaşlar ama öldüm.
Gebermedim, beni bayağı bir
Kaç leşim var? 2. Benim 3. Ne?
Clear!
3 oldu.
Target down!
4.
5 leşim var arkadaşlar şu an.
Expired!
6. Görüyorsunuz zaten arkadaşlar siz yukarıdan.
Aa gördüm adamları.
Arkadaşlar saklandıkları yere bakın. 6 leşim var. Bir leş daha yaparsam takım kaptanı ben oluyorum.
Target down!
Anam vallahi ben oldum.
İlk defa olmuş gibi yapıyorum.
Nice shot! Expired!
Seriye geçtik. Ne örüyor? 6. Onlar 6, biz 9'uk.
Benim 6 leşim var.
Benim 9.
Killing spree for the blue team!
Şu an 10 olacak sanırım. 10. Tekli silah var. Yok, AKM var bende.
Ben adam yerde gizlenmiş bir yere tek kafa sıkıyorum.
Aman AKM demiştim arkadaşlar. Özür. AVM.
Adam bana da sıkmıyor var ya.
AVM var diyecektim.
Senin silah. Senin silahını da öldürdüm.
Target down.
Killing spree for the blue team!
Senin bir leşin var.
Arkadaşlar şu an geçtik pompalıya.
Benim saat
Reloading.
Oo, öldük. Onların 10 leşi var arkadaşlar. Bir an önce 11 oldular arkadaşlar. Kaç leşim var?
12.
Vallahi de.
Sonra
Benim de 12.
biz iki arasını görüyoruz zaten. Arkadaşlarım geliyordu.
Ne?
Arkadaşlar. Bu ne? Ya zaten ikisi zorlukta ben pompalı. Adam bana
Cover me.
Arkadaşlar vallahi şu silahım bir değişseydi hani. Öbürü de kötü. Bundan da kötü ama. Ya Allah, Allah'ım ya. Ya. Oynuyor da bu benim silahım göt gibi vuruyor.
The red team is about to win!
Ve adamları
Ya! Kafayı yiyeceğim. Lan takım kaptan olmuş.
adamları bıraktık.
Killing spree for the red team!
Sen botsun.
Kim?
Sen bana bot mu dedin ya?
Bot demedim.
Expired. Target down.
Aa!
Kill.
Allah tavayı alacağım. Alamadım. Çünkü arkadan
Cover me.
Anam bende elektrikli silah var.
o benim silahım.
Reloading.
Bu ki vallahi bu.
Bak o silah lan.
Aa öyle mi lan?
Ya ben silahım
Cover me.
Au arkadaşlar vallahi.
Arkadaşlar burada tava var.
Reloading.
Arkadaşlar ne olur bunu öldürsünler. Yenmesini istemiyorum.
Cover me.
Yok ben
Reloading.
Olsun. Ben yenmek istiyorum ama öldürüyorlar beni kerizler.
Blue team victory.
Aa ben
Of.
9 kere ölmüşsün. Sen.
Evet.
Ben?
10 kere.
Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bir sonraki video klasikte olacak. Görüşürüz.